Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hocanız. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar 3-4-5 yayınlarından testini güzel bir şekilde çözeceğiz. Hangi konumuz hocam? Karışım problemlerin testini güzel bir şekilde bomba gibi sorularla, ÖSYM tadındaki sorularla güzel bir şekilde testimizi bitireceğiz. Hadi bakalım videomuza geçelim. Video geçmeden önce arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hadi bakalım şimdi videoya geçebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, hemen sorularımıza başlayalım. İlk sorumuza bakıyoruz. Yasal zorunluluğa göre yangın tüpleri içerisindeki kuru tozun en az %20'sinin kısaltması MAP olan monoamonyum fosfat maddesi en çok %30'unun ise kısaltması az olan amonyum sülfat maddesi olması gerekmektedir. Demek ki neymiş? MAP %20'si, az ise %30'u en çok. Bu %20'si en az, en çok ise %30'u az olması lazım. Tamam, aşağıda üzerinde içerisinde kuru toz, MAP ve as maddelerinin miktarı yazılı olduğu 3 farklı yangın tüpü gösterilmiştir. Buna göre bu 3 tüpten hangileri yasal zorunluluğa uygun olarak üretilmiştir? Şimdi sevgili arkadaşlar, buradaki virgüllü sayılarla uğraşmamak adına ne yapalım? Hepsini 10 ile çarpalım. O zaman birinci tüpün ağırlığı ne olacaktır sevgili arkadaşım? Birinci tüpün ağırlığı ne olacaktır? 60 olacaktır hocam. 60 kilogram kuru tuz varmış. Peki 10 ile çarparsak hocam 18 kilogram ne varmış? MAP. Güzel. 12 kilogram as varmış. 12 kilogram as vardır. Çok güzel. Peki diğerlerine bakmamıza gerek yok, diğer kısmımıza. İkinciye baktığım zaman sevgili arkadaşlar ona da bakalım. Çarptığımız zaman 50 kilogram varmış toplamda. 1.4 yani 14 kilogramı MAP'mış. Güzel. 16 kilosu ise asmış. Tamam, harika. Üçüncü tüpümüze baktığımız zaman 40 kilogram varmış toplamda. Evet hocam. 1 yani 10 kilogramı MAP'mış. Tamam. Geriye baktığımızda 8 kilogramı ise nedir sevgili arkadaşlar? Asmış. Tamam, harika. Peki baktığımız zaman MAP'ın ne olması lazım? En az %20'nin, yani %20 ve %20'den fazla olması lazım. %20'den fazla. MAP yazıyorum şuraya. MAP ne olması lazım? Büyük veya eşittir. Ne olması lazım sevgili arkadaşlar? Hemen söyleyin. %20. %20 mi yazdım? Peki as ne olması lazım? As en çok ne olması lazım? En çok %30. En çok %30 istiyoruz. O zaman as küçük eşittir. Küçük eşittir. %30 demem lazım sevgili arkadaşlar. Buraya kadar sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Hadi bakalım. Şimdi %20 ne demektir arkadaşlar? 20 bölü 100 demektir aslında. Bu ne demektir? 1 bölü 5 demektir. Bravo. %30 ne demektir hocam? 30 bölü 100 yani 3 bölü 10'u demektir. Tamam, güzel. Peki kuru tozumuza baktığımız zaman, birinci tüpe baktığımız zaman kuru tozda ne var hocam ağırlığı? 60 kilogramdır. O zaman 60 kilogram 1 bölü 5'i kaça eşittir hocam? Çarp hemen 60 bölü 5'ten söyle bana.
60'a 5'e böldüğüm zaman hemen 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 hocam 12. O zaman 12 kilogram MAP bulundurması lazım. Tamam. İkinci kısma baktığımız zaman aslın kaç olması lazım? Hocam 3 bölü 10 ile çarptığımız zaman 3 bölü 10 çarpı 60 diyeceğiz. 3 bölü 10 çarpı. Onu da şuraya yazayım, silelim. 3 bölü 10 çarpı 60 dedik. Bunlar bir götürdü. 6 kaldı. 6 çarpı 3'ten 18 kilogram ne varmış? As varmış. Tamam. Şimdi baktığımız zaman 12 kilogram var. 18 kilogram var. Peki bizim elimizde birinci tüpte ne kadar vardı hocam? 18 kilogram MAP vardı. 18 kilogram MAP vardı bende. Peki çarptığım zaman 12 kilodan çıkması lazım. 18 büyük müdür 12'den? Bak 18'i buraya yazmam lazım. Elimdeki MAP büyük eşittir. Ne olması lazım? 12. Oldu mu hocam? Evet, MAP sağlıyor. Tamam, güzel. Gel buraya. 12 as var elimde hocam. Tamam, 12 buraya yazdım. Peki çarptığım zaman çıkan sonuç yani %30'u kaçtır? 18'dir. 18 büyük müdür 12'den? Evet hocam. O zaman bu da birinci tüpte kuralları sağlıyor. İkinci tüpe bakalım hemen aynı şekilde. Şimdi 50 kilogram var. 50 kilogramın %20'si 50'nin yani 50 çarpı 1 bölü 5'ten ne yapacaktır arkadaşlar? Hocam 10 kilogram yapacaktır. 10 kilogram yapacaktır. Aynen öyle. Devam edelim. Aynı şekilde 50 çarpı 3 bölü 10 diyeceğim. Onu da yazayım mı? Yazmama gerek var mı? O da 15 kilogram çıkacaktır sevgili arkadaşım. Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Şimdi aynı şeyi uyguluyoruz. Elimdeki MAP kaçtır hocam? 14 kilogramdır. Tamam, geldim buraya yazdım. 14 kilogram. 14 kilogram büyük eşit midir acaba? %20'si kaç çıktı hocam? 10 çıktı. Evet, burası sağlıyor. Sıkıntı yok. Geldim bu tarafa. Elimdeki MAP, özür dilerim, as miktarı kaçtır hocam? 16'dır. 16 buraya yazdım. 16 küçük eşittir acaba. Bulduğum sonuç kaçtı? 15. 16 15'ten küçük müdür hocam? Hayır, kesinlikle küçük değil. O zaman bu tüp kuralları ihlal ediyor. O zaman bu tüpü biz alamayız. Yasal zorunluluğa uygun değildir sevgili arkadaşlar bu tüp. Bunu sildim. Tamam. Gelelim diğer üçüncü tüpümüze. Aynı şekilde kaç kilogram kuru tozumuz varmış hocam? 40 kilogram. Peki bu 40 kilogramın %20'si en az ne olması lazım? MAP. Hemen %20'sini hesaplasak 1 bölü 5 ile çarp dedim sana. 40 kilogram %20'si hocam 1 bölü 5 ile çarp demek. Kaç kilograma denk gelir? Hocam 8 kilograma denk gelir. Bravo sana. Sıkıntı var mı? Yok, devam. Peki as miktarım kaçtır? 8. Bak hemen hesaplayalım as miktarımızı. Kuru tozun 3 bölü 10 yani %30'u 40 çarpı, bunu da yazayım. 40 çarpı 3 bölü 10 demem lazım. Hocam bunlar bir götür. 4 çarpı 3'ten hocam 12. O zaman 12 kilogram ne var? As varmış bu MAP'ta. Hemen gelip yerleştirelim. Elimizdeki miktar kaçtı sevgili arkadaşlar? Hocam 10'du. Buraya geldim 10'u yazdım. 10 büyük eşittir hocam. Buldum sonuç 8. Evet hocam sağlıyor. 10 büyüktür 8'den. Sıkıntı yok. Gelelim as miktarına. Peki elimdeki as miktarı kaçtır? 8 hocam. Geldim 8'i yazdım buraya. 8 küçük eşit midir acaba? Buldum sonuç 12. Evet hocam 12 büyüktür 8'den. O zaman burası sağlar. Yani hangi tüpler yasal zorunluluğa uygundur? Hocam 1 ve 3 numaralı tüpler yasal zorunluluğa uygun tüplerdir. Yani bunları biz seçebiliriz sevgili arkadaşlar. Sıkıntı var mı?
Umarım yoktur sevgili arkadaşlar. İkinci soruya geçelim. Aşağıda gösterilen karışık çerez çuvalları her birinin içerisinde isimlerin ve içindeki kuru yemiş oranların yazılı olduğu bir tabela yerleştirmiştir. Tamam. Tabelalarda verilen yüzde oranlarına göre mega karışık çerez içerisindeki fındık, kaju ve ceviz oranları sırasıyla şuradaki F, K ve C olmak üzere bu değerlerin sıralanışı aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar ne diyor? %50 karışık, %50 süper karışık varmış burada. Tamam. O zaman %50'ler işin içine girdiği için ben buraya 100 desem arkadaşlar bu klasik karışıktan burada 100 olsun. Burası ne olur arkadaşlar? Bura miktarı 200 olur. Tamam. Şimdi 100 klasik karışıktan klasik karışık. Ne vardı arkadaşım? Bunun 100'ü var değil mi? 100 vardı. Tamam. Peki bunun yüzde kaç fındıktır? Hocam %20'si fındık. O zaman 100'ün %20'si hocam 20 yapacaktır biliyorsunuz ki. Fındık oranı %20'dir. Tamam, bunu yazdım. %10'u kaju. Kaju yazdım %10'u. O zaman o burada 10 gram yapacaktır. 10 kilogram yapacaktır her neyse. %70'i ceviz. Ceviz de yazdım. Kaçmış? %70 yani 70'i. 100'ün %70'i hocam 70 yapacaktır. Bravo sana. Geldim süper karışığa. Bu neydi? Klasik karışık, süper karışık. Bunu da yazdım. Peki aynı miktarda vardı. %40 fındık. O zaman fındığa geldim. 40 yazdım. Bu kadar basit hocam. %50 kaju. 50 yazdım buraya sevgili arkadaşım. Buraya da ne yazdım? 10 yazdım sevgili arkadaşım. Mega'ya geldim de mega. Mega kaçtı arkadaşlar? Hocam 200'dü. Tamam, güzel. Şimdi gel. %50 klasik, %50 süper karışık. Yani bunu almam lazım. %50'si 200'ün %50'si hocam 100 gram 100 yapacaktı. Burada da 100 vardı aynı şekilde. Hani buradan da alacağım, buradan da alacağım. İkisinin toplamı bana bunu verecektir. 20 artı 40'tan 60 gram ya da 60 kilogram her neyse fındık yapacaktır. 50 artı 50, 50 artı 10'dan burası da 60 yapacaktır. 60 gram ne vardır? Kaju vardır. Cevizde ise 70 artı 10'dan hocam 80 vardır. O zaman hangisinin büyüklüğü, büyüklük sırası hangisi nasıl doğru olacaktır hocam? Ceviz en büyüğüdür. Ceviz büyüktür. Fındık ile kaju birbirine eşittir. Fındık eşittir kaju demem gerekiyor sevgili arkadaşım. Hangi şıkkımızda var? Baktığımız zaman C şıkkımızda bu sorunun doğru cevabı mevcuttur sevgili arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. ÖSYM tadındaki soruları bomba gibi çözüyoruz birlikte. Hadi üçüncü soru. Bir kafede bir sade kahve ve yanında her biri özdeş süt paketlerinden bir miktar alan Ömer süt paketlerinin bir tanesini sade kahvenin içine dökerse oluşan sütlü kahvedeki süt oranı %20 oluyormuş. Şimdi karışımımıza bir isim verelim. Karışımımız ne olsun? A olsun, tamam mı? Karışım miktarı 100 olsun sevgili arkadaşlar. Süt oranı kaçmış? %20'ymiş. Peki 100'ün %20'si süt dediğim zaman sütümüze kaç oluyor hocam? 20 olacaktır. Her bir paket. O zaman geriye kalan kısım nedir hocam? Kahvedir. Kahve de kaçtır? Hocam 80. Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Ömer aynı sade kahveye bu süt paketlerinden iki tane dökerse ne olur sevgili arkadaşlar? Hocam 40 olur. Kahvemiz aynı, süt miktarımız değişiyor. Kaç olacak? 2 paket dökersem bir tanesi %20 ise iki tanesi hocam %40'tır. Bravo sana. Oluşan sütlü kahvenin kaçta kaçı süttür? Oluşan sütlü kahvenin tüm oranı kaçtır hocam? 120'dir. Peki süt oranı kaçtı? 40. O zaman 40 bölü 120 bize doğru cevabı verecektir. Bu kadar basit. Hocam sıfırlar gitti. 4 bölü 12 hocam 1 bölü 3'e eşittir demen lazım sevgili arkadaşım. Sıkıntı var mı? Yoktur umarım. Haydi devam. Dördüncü soru. Aşağıdaki grafikte hamur yapımında un ve su karışım oranlarına göre elde edilen hamurun kıvam bölgeleri farklı renklere gösterilip A, B, C, D ve E fırınlarda üretilen hamurların un ve su kütlelerine göre bulunduğu noktaları işaretlemiştir. Yumuşak kıvam, ideal kıvam, sert kıvam. Grafikte verilen bilgilere göre A ile D, A ile E, B ile C fırın ikilerinde hangileri hamurlarının tamamı karıştırılırsa ideal kıvam hamuru elde edilir. Yani şu bölgede biz istiyoruz. Hangileri şu bölgededir diyebiliriz sevgili. Şu bölgeler arasındadır. Şimdi arkadaşlar şu bölgeyi bulabilmek için, şu bölgenin aralığını bulabilmek için ne yapmamız lazım sevgili arkadaşlar? Şuradan iki tane nokta seçelim. Şu iki noktanın eğimini bulduktan sonra demek ki eğimleri diğer noktaların, şu iki noktaların eğimleri bu iki nokta arasında olursa demek ki ideal kıvamda olacaktır diyeceğiz. Şu noktanın hemen eğimini bulacağız. Karşı bölü ne diyeceğiz? Komşu diyeceğiz değil mi? O zaman karşıda ne var? Su var. O zaman komşuda ne var? Hocam un var. O zaman su bölü un miktarı bize neyi verecektir? Eğimi verecektir. Harika. Bu nokta için. Bu nokta eşittir. Peki su miktarımız kaç hocam? 60. Un miktarımız kaç? 30. O zaman 60 bölü 30'dan burası kaça eşittir hocam? 2 eşittir. Bravo. Diğer noktamıza bakalım sevgili arkadaşlar. İkinci noktamıza baktığımız zaman yine su bölü un miktarına bakmamız lazım. Peki bu kaça eşittir hocam? 60 bölü 50. 60 bölü 50 eşittir. Buna gitti hocam 6 bölü 5. Yani 1.2 eşittir sevgili arkadaşlar. 1.2. Demek ki bulacağım bu iki değerler. Bu iki değerlerin toplamı. Kaçla kaç arasında olması lazım hocam? 1.2 ile 2.2 arasında olursa neresi oluyor burası? Hocam ideal kıvam oluyor. İdeal kıvamdır benim için. Anlaşılmayan bir yer var mı? Umarım yoktur. Hadi sorumuza geçelim güzel bir şekilde. Şimdi ne diyor? A ile D. Şimdi şunu yazalım arkadaşlar. A var, B var, C var, D var, bir de E var. Bir de bunların su ve un miktarı var değil mi? Hemen bunları bir yazalım. A'nın suyu kaç? A'nın su miktarı hocam 60. B'ninki 30. C'ninki 50. D'ninki 20. E'ninki ise 10'dur. Tamam, güzel. Şimdi un miktarlarına bakalım. A'nın un miktarı hocam 20. B'nin 10. C'nin 50. Gördüğünüz gibi ben hızlı bir şekilde yazıyorum. D'nin 60. N'in ise 50. Tamam, güzel. A ile D. A kaçtır su miktarı hocam? 60. Bunun için yazıyorum. Hocam 60. Peki geldim.
Bunu yazdım. A ile D. D'miz kaçtı? 20. 60 artı 20. Bize un miktarını verecek. Su miktarı kaçtır sevgili arkadaşlar? A ile D 20 burada, 60 burada, 80. Peki güzel. 60 artı 20 hocam 80. 80 bölü 80'den kaçı verecek bana? 1. Peki benim istediğim ideal kıvam kaçla kaç arasında olması lazımdı? 1.2 ile 2 arasında olması lazım. Ama bir değeri bu değerden küçük olduğu için ideal kıvamda ne olacak? Olamayacak. Yani bu birinci öncülümüz ideal kıvamda kesinlikle değildir sevgili arkadaşlar. İkinci öncülümüze geçtiğimiz zaman A ile E yine 60'ımız var. A'mız 60'tı. E'miz 10'du. Toplamları U miktarları bölü su miktarları 20'ye 50. Ne yapacaktı burası? Hocam 70 yapacaktır. Yukarıda da 70 vardı. 70 bölü 70. Hocam yine 1. 1 orada değil demiştim sana. Bunu da geç o zaman. Yalnız 3 cevabı kalıyor. Onu da hemen güzel bir şekilde görelim onun cevabında. B ile C. B'nin U miktarı hocam 30. Şu boşluğu yazsak olur mu? 30 artı C'nin U miktarı hocam 50. 80 yaptı. Bölü su miktarları hocam 10'a 50 topladım 60. Ne oldu burası? 80 bölü 60'a dönüştü değil mi? Peki bunlar bir götürdü. 80 bölü 6, 8 bölü 6. Her ikisi 4, 2'ye bölünür. 2'ye böldüm 4 bölü 3 sevgili 4 bölü 3 1.2'den büyük olduğundan dolayı şuralarda bir yerde olacaktır. Yani ideal kıvamı tam istediğim yerde. İdeal kıvamda olacaktır sevgili arkadaşlar. B ile C. Yani yalnız 3 cevabı bu şıkkı sağlayacak. Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Haydi devam edelim. Şeker ve su oranı şekildeki grafikte birinci durumda verilen bir şekerli su karışımı içindeki şeker miktarının yarısı kadar şeker eklenip 80 gram su buharlaştırıldığında şeker ve su oranlarında ikinci durum verilen bir karışım elde ediliyor. Yani buraya 80 gram su buharlaştıracağız. Bir de bunun yarısı da şeker oranının yarısını eklediğimiz zaman arkadaşlar şu ifadeye dönüşüyormuş. Bize diyor ki birinci durumda karışımın ağırlığı kaç gram? Şimdi birinci durumdaki ağırlığa ne diyelim birinci duruma? Hocam 100x olsun toplam ağırlığımız. Sıkıntı var mı? Tamam. Bunun yüzde kaçı şekermiş? Hocam 40. O zaman burası 40x yapacaktır. 40x şeker. Geriye kalan hocam 60x su. Burası şeker. Sıkıntı var mı? Yoktur umarım. Hadi gelin sorumuzu güzel bir şekilde bir daha okuyalım. Şeker miktarının yarısı kadar şeker ekleyeceğiz. Şeker miktarı kaçtı? 40x. Yarısı hocam 20x. Eklediğimiz zaman 40x 20x hocam 60x yapacaktır. Çok güzel, harika. Sıkıntı yok. Şeker ekleyip 80 gram su buharlaştıracağım. O zaman bizim suyumuz 60x diye. O zaman 60x'ten 80'i çıkarmamız lazım. Bu bize neyi verecektir? Buharlaştırdığımız suyu verecektir. Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. O zaman buraya baktığımız zaman su 25, %25'tir. Şeker ise %75'tir. O zaman su bölü şeker oranı dediğim zaman sevgili arkadaşlar suyumuz 25'ti. Şekerimiz 75'ti. Bunları böldüğüm zaman hocam 1 bölü 3 kalır. Aynen öyle. Sıkıntı yok değil mi? O zaman biz de aynı şekilde burada işlemlerimizi yapalım.
Su bölü şeker. Suyumuz kaç hocam? 60x. Şuraya yazıyorum sevgili arkadaşlar. 60x eksi 80 diyeceğim. Bölü şekerimiz oranı 60x diyor. Bu ifade kaça eşitmiş? 1 bölü 3'e. Çünkü ikinci şekil elde ediliyor dedi ya. Ben de ona eşitledim. 3'e bölsem 1, 3'e bölsem 20x. 20x çarpı 1'den 20x. O zaman 60x eksi 80 kaça eşit oldu hocam? 20 tane x'e. Şu 80'i diğer tarafa, 20x diğer tarafa gönderdim. 40 tane x kaldı. Eşittir 80'den. X'imiz kaça eşittir sevgili arkadaşlar? Hocam 2'ye eşittir. Bravo sana, gerçekten yapıyorsun bu işi. Peki x'imiz 2 ise bizden ne istiyor? Birinci durumdaki karışımın ağırlığı. Biz ne demiştik? 100x. 100 çarpı x'imiz kaçtı hocam? 2. Ne yapacaktır cevabımız? 200 yapacaktır sevgili arkadaşlar. Sıkıntı yok değil mi? Hadi. Hadi bu tezi bitirelim. Son sorumuz sevgili arkadaşlar. <clears throat> Yetişkin bir erkek bireyin alması gereken günlük C vitamini miktarı yetişkin bir kadın bireyin alması gereken C vitamini miktarında %20 fazlasına eşittir. Şimdi 120 fazlasına eşittir diyor ya. Şimdi bir kadının alması gereken miktar 100 olsun. Tamam mı? %20 fazlası erkek alıyor. %20 fazlası ne yapacaktır? 120 yapacaktır sevgili arkadaşım. Sıkıntı var mı? Yok değil mi? Şimdi ne yapalım burada? Erkeğin aldığı vitamin bölü 120 bölü 100. Kadın aldığı vitamin. Peki bu kaça eşittir? Sıfıra gitti hocam. 12 bölü 10 kaça eşittir hocam? 6 bölü 5. Bu erkeğin aldığı miktar, bu kadının aldığı miktar. Peki bu orantıda bir isim verelim. Bu 6K olsun. Burası 5 tane K olsun sevgili arkadaşlar. Sıkıntı var mı? Yok. Bu elimde kalsın. Elbette işimize yarayacak. Bu bilgi boşuna vermemiştir. Şekilde içinde her bir kapsülün ağırlığı ve kapsülün yüzde kaçının C vitamini olduğu etiketlerine yazan süper vitamin ve multivitamin şişeleri gösterilmiştir. İki şişe. Yetişkin bir erkek birey 2 kapsül süper vitamin. Hadi burası önemli. Yetişkin bir erkek birey, erkek. 2 kapsül süper vitamin, 2 kapsül alıyormuş. Bir tane kapsülü kaç miligrammış? 150. O zaman 2 kapsülü hocam 300 miligrammış. Şuraya yazdım 300. Peki bunun yüzde kaçı vitamindir? %20'si. 300 çarpı 20 bölü 100 hocam. Çok güzel. Bunlar mı götürdü? Bunlar mı götürdü? 3 çarpı 20 hocam buradan 60 gram, 60 miligram C vitamini geldi. Erkek için konuşuyoruz. Devam var. Bir kapsül multivitamin. Multivitamine geldim. Bir kapsülde kaç miligram var? Hocam 100 miligram. 100 miligramın kaçı? Yüzde kaçı C vitaminidir? Hocam %30. O zaman 30 bölü 100. Yüzler bir götürdü. 30 kaldı. O zaman erkeğin aldığı vitamin kaça eşittir hocam? 60 artı 30'dan 90. Gel buraya. Gel buraya. 90'ı buldun. Yapıştır o zaman. 6K erkek değil miydi? Evet hocam 6K kaçtır? 90. 6K 90 ise K'mız buradan kaçtır hocam? 15'tir. Kadına kaç kalıyor hocam? 75 olacaktır. Kadının alması gereken miligram C vitamini. Sıkıntı var mı? Bak bu işimize yaradı. Kadının alacağı miktarı bulduk. Tamam, harika. Gelelim sorumuzun devamına.
Kullanarak tam gün C vitamini ihtiyacını karşıladığına göre yetişkin bir kadın 1'e 2 kapsül multivitamin kullanarak günlük C vitamini ihtiyacının yüzde kaçını karşılar? Multivitaminden 2 kapsül alıyormuş. Multivitamin her biri 100 gram olduğuna göre toplamda 200 gram alması gerekiyor. O zaman 200 gramın yüzde kaçı acaba C vitamindir? Hocam %30'u. 30 bölü 100 dedim buraya. Bunlar birbirini götürdü. 22 çarpı 30'dan 60. Tamam, geldim buraya. Buraya buldum 60 miligram. Tamam, sıkıntı yok. 2 kapsül multivitamin kullanarak günlük C vitamini ihtiyacının yüzde kaçını karşılar? Alması gereken kaçtı? Hocam 75 miligramdı. Peki biz kaç aldık? 60 gram. O zaman 75'in yüzde kaçı? Hocam yüzde kaçı? 60 yapacak. Aynen öyle. Çok güzel oldu. Peki 25'e bölsem hocam 3. 25'e bölsem kaç yapacaktır? Söyle bana. <clears throat> 4 değil mi? 4 çarpı 60 kaç yapıyor? 3x eşittir 240 yap değil mi? Her tarafı 3'e bölsem hocam x'imiz kaçtır? 80. Demek ki %80'ini karşılıyormuş sevgili arkadaşım. Evet sevgili arkadaşlar, ne yaptık? Karışım probleminin güzel bir testini, ÖSYM tadındaki güzel bir testini birlikte çözdük. İnşallah bu tarz sorular da karşınıza illaki gelecektir. Siz de bunları biliyorsanız hızlı bir şekilde çözersiniz. Pratiklerinizi kazanırsınız. Ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.